Güncel Haber kanalımdan herkese merhabalar. Milyonlara her ay bin lira doğalgaz desteği, hükümet harekete geçti, bir Ekim'de T B M M'ye sunulacak. A K Parti tarafından hazırlanan ve ekonomide bir takım düzenlemeleri içeren torba yasa teklifi bir Ekim'de T B M M'ye sunulacak. Yasa teklifi içinde şirketlerin, çalışanlarına bin liraya kadar doğalgaz desteği vermesi öngörülüyor. Şirketlere, çalışanlarına doğalgaz desteği vermesi halinde vergi ve sigorta primi muafiyetleri sağlanması da gündemde. İşte detaylar. Haberimizin detaylarına geçmeden önce bir saniye aşağıdan videomuzu beğenip kanalımıza abone olursanız çok seviniriz. bir Ekim tarihinde A K Parti tarafından hazırlanan torba yasa teklifinin T B M M'ye sunulması bekleniyor. Yasa teklifi içerisinde ekonomiye ilişkin önemli kararlar yer alırken çalışanlara bin T L kadar doğalgaz desteği verilmesi gündemde. A K Parti, icra takibi başlatılan iki bin liranın altındaki borçların tasfiye edilmesini de öngören ekonomik düzenlemeleri içeren yasa teklifini bir Ekim'den sonra Türkiye Büyük Millet Meclisi T B M M Başkanlığı'na sunacak. T B M M'de, A K Parti Grup Başkan Vekili Mustafa Elitaş Başkanlığında bürokratların da katıldığı toplantıda, yeni torba teklif için mesai yapıldı. bir milyon kişi yararlanacak. Buna göre, Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan tarafından açıklanan, iki bin liranın altındaki borçları kapsayan on milyon icra dosyası, tasfiye edilecek. Bu düzenlemeden yaklaşık bir milyon kişi yararlanacak. Devlet tarafından karşılanacak. Varlık yönetimi şirketlerine devredilmiş icralık borçların da devlet tarafından karşılanmasının kapsama dahil edilmesi planlanıyor. Her çalışana bin T L kadar doğalgaz desteği. Düzenleme içinde, şirketlerin, çalışanlarına bin liraya kadar doğalgaz desteği vermesi öngörülüyor. Şirketlere, çalışanlarına doğalgaz desteği vermesi halinde vergi ve sigorta primi muafiyetleri sağlanması da gündemde. Değerli izleyicilerimiz, haberimiz burada sona erdi. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Gündeme dahil yeni gelişmelerden ve sosyal yardım desteklerinden anında haberdar olmak istiyorsanız kanalımıza abone olarak takipte kalabilirsiniz. Hoşça kalın.